Ne yapalım ya? Herkese merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? İstek gelmiş ya. Bakalım. Hesabına vs yenilgim yok. Gel bakalım. Kardeş hesabına vs demişsin.
Aynen, duyduğuma göre No 1'mişsin.
Aynen. O zaman gel bakalım. Kaymasız M4.
Gel bakayım. Tamam. Ölümüne.
Gel bakayım. Sen VS'de hesap mı veriyorsun?
Bot. Sen beni mi yeneceksin lan?
Sen VS'de hesap mı veriyorsun hep?
Aynen.
Allah Allah, gel bakalım.
Klan da senin, hesap da senin, kazanırsın.
Tamam. Hadi bakayım gel. Bakıyorum, gel M4 kaymalı. Kaymasız pardon, gel hadi. Arkadaşlar hani hesabını almam gibi bir niyetim yok. Hesabını ne yapacağım zaten onun ama merak ediyorum, hesabı verecek mi acaba? Yeneceğim bilmiyorum. Bu da yenebilir yani. Oyunculuğunu bilmiyorum hiçbir şekilde. Belki yenebilir. Bilemem arkadaşlar. Belki yeni No 1 olur. Evet. Olabilir.
Team match, let's go.
Neyse bakalım, tepkisini ölçelim. Ne yapacak? Büyük ihtimal vermeyecek. Kim kime VS'de hesap verir arkadaşlar ya.
First point for the red team.
Kanka arkadaşlar bilmiyorum yani. Oyunculuğunu bilmem çocuğun.
Clear!
Ya bilmiyorum yani arkadaşlar. Belki verir belki vermez yani.
Reloading!
İnşallah hesap da güzeldir diyormuşum. Hesap almak gibi bir niyetim yok.
Cover me!
Hesap almak gibi bir niyetim yok ama deneyeceğim şimdi. Bakalım. Kazanırsa ben hesabımı vereceğim. Ben kazanırsam o verecek.
No mercy!
Gel bakalım.
Reloading!
Canımın azı kalmıştı ya arkadaşlar. Neyse.
Cover me!
Sonra bebe diyor, bak bak.
Al alan bebe.
Şimdi arkadaşlar açılacağım.
Reloading!
İzleyin arkadaşlar, açılacağım şimdi. Bot diyor bana şimdi. Bot diyor bana. Bakın şimdi.
Clear!
Çıldır reis.
İzleyin şimdi, açılıyor. Şimdi o bana bot diyor. Bakın. Ha, mikrofona çıkmış, bir dakika.
Expired! Cover me!
İzleyin şimdi arkadaşlar. Bombayı oturturum. Bir dakika arkadaşlar, ben şunu geçeyim ya. Bu fazla olmaya başladı. Ya hesabım umurumda değil.
Reloading!
HS'yi atıyorum ama yenemiyorum. Bir dakika. Ben bunu düzeltmem lazım bir şekilde.
Cover me! Nice shot! Reloading! Enemy down! Cover me!
Arkadaşlar şimdi bir dakika.
No mercy!
Bombayı izleyin arkadaşlar şimdi. Bakın arkadaşlar, izleyin şimdi.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Arkadaşımız bayağı kapalı mı?
Yat lan aşağı bot.
Bot diyor, bakın bakın arkadaşlar, izleyin şimdi, bak bombayı izleyin. Bombayı oturun izleyin abi, sadece bakın.
Expired!
Silah almadı ya.
Reloading! Cover me!
Sen bana bot dersin. Sinsi çaka. Hesabımı alabileceğini sanıyor.
Nice shot! Reloading! Enemy down!
Çek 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 çek. Rezal rezal çek.
Nice shot! Killing spree for the blue team! Cover me! Killed!
Pusma lan.
<laughs> Pusma lan diye arkadaşlar, görüyorsunuz. <laughs>
Dead!
Hesabını alacağım bak şimdi, izleyin arkadaşlar. Belki verir bilmiyorum ama.
Yat lan aşağı. Pusma it.
Yaptım kardeşim. Ama o nasıl düşmedi ya?
Target down!
Bir de bana pusmadı arkadaşlar, görüyorsunuz mu?
Reloading!
Ama olsun yani.
Cover me!
Pusabilir. Pusmak diyemeyiz. Çok iyi bir refleks attım ama canı gitti.
Bayağı vurmuştum arkadaşlar. Maçı açmaya çalışıyor. Gördüm.
Reloading!
İyi aldım.
Lan!
İyi aldım arkadaşlar.
Cover me!
Yani eski TDM oyuncuları bunları bilir abi.
Reloading!
Bakın şimdi. Bu arada chat onu alabilirdim.
Gelsen bot.
Ya yine bot diyor bak, dinleniyor. Yine bot diyor bak.
Expired!
Çok güzel aldık arkadaşlar. Tertemiz.
Cover me!
Sağdan gitmek yerine soldan gidiyorum.
Reloading!
Çünkü o sağdan geleceğini biliyorum.
Target down!
Ha, orada pus pus.
Orada geleceğini biliyorum arkadaşlar çünkü.
Cover me!
Çünkü sürekli soldan değil de sağdan gelmeye çalışıyor arkadaş. İzleyin, bu vuruş benden size gelsin chat.
The blue team leads with 30 seconds left.
One tap, one tap, one tap, one tap. Benden size gelsin bu vuruş chat.
Nice shot!
Tekli. 2 S.
Reloading!
Gördünüz chat, bu vuruş benden size gelsin. Bu da benden size gelsin. Abi şimdi yenildik arkadaşlar.
Blue team victory.
Gerçekten verecek bilmiyorum ama bakalım verecek mi? Hadi lobiye geçelim. İstek attı arkadaşlar. Şimdi istek atıp durmayın be. Bizim kanka, bizim o iş ne oldu ya? Hesabı verecektim. Bana nereden verebilirsin hesabı? İstek atıp durmasın şunlar ya. Arkadaşlarım istek atıp duruyor. Kanka bizim hesap işi ne oldu? Kanka.
Instagram'ını versen bana oradan gönderin bilgileri.
Tamam. Instagram'ımı veriyorum. Ryzen bu. Instagram'ım bu. Gönder bilgileri kanka.
Tamam, gönderiyorum.
Tamam. Hadi bakalım verecek misin? Bekleyelim. Gönderdiğini de söyle kanka. Arkadaşlar çocuk hesabı verdi. Ama onunki iOS'muş. iOS'tan bağlıymış. Giremedim. Yani zaten hesabını almam gibi bir şey yoktu. Gönderdi Instagram'dan. Instagram'a da verdi. Zaten ben kimsenin hesabını almam arkadaşlar. Sonra isterseniz hesaba girdiğimde Instagram'a filan, Instagram'a zaten az önce yazdım. Instagram'da hikaye falan yapabilirim hesaba girip bir ara. Yani bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Sonda da Instagram'da şifreyi ve şey attığını göstereceğim. Sonra koyarım. Hadi görüşürüz kanka. Videom umarım hoşunuza gitmiştir. Bay bay.